Günaydın, merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hazırladım size. Bugünkü video biraz farklı olacak. Bir deneme yapıyorum çünkü. Bir bakalım. Ee, Almanca düğme ne demek biliyor musunuz? Resimde de görüyorsunuz. Der Knopf, die Knöpfe. Çoğulu da die Knöpfe. Her düğmenin tabii ki dikmek için bir deliği olması lazım. Das Loch ve die Löcher. Bizim düğmelerimiz yuvarlak. Die Knöpfe sind rund. Diese Knöpfe sind rund. Genau, und ich habe für euch vier Farben ausgewählt. Die Knöpfe sind blau, gelb, grün und rot. Und wenn alles so schön bunt ist, dann kann man auch kunterbunt sagen. Das heißt dann auf Türkisch so viel wie rengarenk. Evet arkadaşlar, düğmelerin yanına bir de renklerin yanına altına sıfat olarak kullanımlarını yazdım ama her düğmenin yanına farklı bir kullanım göreceksiniz. Birincisi artikelsiz sıfat çekimi. Bakın, der Knopf görüyorsunuz yan tarafta artikelini düğmenin ama şimdi artikel olmayınca oradaki o der sıfatın sonuna blauer görüyorsunuz, o R oradaki der'i simgeliyor. Blauer Knopf. Sarı düğmemize bir bakalım. Sarı gelb demekti. Ein bir demek. Ein gelber Knopf. Gene o artikelimizi oraya ilave ediyoruz. Ein gelber Knopf. Ama artikelli kullanım, şimdi yeşil düğmeye bakın. Baktığınızda bir fark göreceksiniz. Bu sefer E R gitti çünkü zaten artikelin kendisini kullandık başta. Der grüne Knopf. Ve iki tane düğme yok orada aşağıda kırmızıda ama bir de çoğul halini görelim diye onu da vermek istedim. O yüzden ünlem işareti var orada. Rote Knöpfe. Çoğul olsaydı eğer kırmızı düğmeler artikelsiz böyle söylenecekti. Rote Knöpfe. Artikelli kullanımı da aşağıda. Die roten Knöpfe. Gördüğünüz gibi. Böyle ufak bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Hem deneme mahiyetli. Tabii ki şeyi unutmayalım. İsmin hallerinde, akuzatifte, datifte değişiklikler olacak sıfat çekimlerinde. Bu şu anda böyle nominatif halde gördüğümüz der artikelli Knopf için bir sıfat çekimi örneği olmuş oldu. Görüşmek üzere.